Denize geldik. Ayrıca şöyle e, biz denize geldik. Ay çok sıcak. Kızım. <laughs> Kızım kaçıyor bana doğru. Hay ben burada ne yapıyorum şimdi? Size göstermek istiyorum. 足熱いよね、本当に。Burada böyle olduğu için e, kızlar yüzerken birazcık temizleyeyim dedim. Şöyle. Ya benim poşet bu kadar küçük. Yetmiyor ki. Böyle. Ya burada kamyon lazım temizlemek için. Ya buraya gelene kadar da çöp toplayınca böyle oldu. Ya herkes bunu yapmıyor biliyorum. Bir de bu denizden gelmiş de olabilir. Denizden yüzerek bir yerden gelmiş olabilir ama bu ne? Ah! Ya gerçekten bu ne? Ya bu kadar kirli olamaz ya. Japonya'da da böyle deniz kenarı ya çöp olabiliyor.
母さん。
Ama insanlar temizlemeye çalışıyor. Mesela yılda bir kez temizleme günü olabiliyor.
ム
Ya burada da belki oluyordur ama ya bu dayanamıyorum ya böyle. Çok yeni bir çöpler de var. Ve mesela bu çok yeni. Bu denizden gelmiş olamaz bence. Bu su şişesi. Ya az olsa bile ben temizlemek istiyorum. Bak çöpler yüzüyor. Ya ağlamak istiyorum. Bu ne? Ya insanlar denizde eğlenmek istiyor olabilir.
İngilizce arı.
Var.
Nerede küçük şeyde mi?
Yani bir poşetin içinde.
Nerede?
Ya çok üz- üzülüyorum. Bu poş bu ne? Ben temizliyorum böyle. Bitmiyor ki. Şişeler, poşetler. Şurada bunlar. Camlar. Bak insanlar yürüyor burada. Neden cama atabiliyorsun? Bunlar da cam. Bu. Ya denize gelip ne yap?
Evet, çimeyi de mi atacaksın?
Efendim?
Çimeyi de mi atacaksın?
Cimeli?
Ya, yabancı mı?
Evet.
Yok. Bu şey video çekiyorsun ya diyorum.
Çok
Nereye şikayet edeceksin?
şikayet etmiyorum.
Evet evet.
<laughs> Benim kanalım var.
Ha, kanalda yayınlayacağım.
Evet.
Tamam.
İyi mi? <laughs> Çok üzülüyorum bu kadar kirli bir deniz.
Evet.
İnsanlar bana iyi yaptın dedi. Böyle. Camlar çok tehlikeli değil mi? Çocuklar da buradan geç geçiyorlar.
Oradan gidecektik. Sen yanlış yerden geldin.
Bak çok kötü. Çok üzücü. Allah'ım ya. Gerçekten ağlama geliyor. Olmaz. Ya böyle live <laughs> izlemek. <laughs> Ya sıkıcı olabilirsiniz ama sıkıcı olabilir de. Ama böyle olur mu ya? Belki de çıplak ayakla insan buraya gelir. Bu da ne? Bir şey yakmışsınız. Şöyle. Çok kötü. Çok kötü değil mi? Allah'ım ya. Ya böyle bir şey. Benim poşet çok küçük kaldı ya. Bunu atıp da tekrar gelmem lazım. Ya çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. もう本当にね、ちょっともう日本語トルコ語入り混じりですけど、まあ、皆さんね、こうやって、まあね、泳ぎに来るのはいいんですけど、本当にね、ゴミ捨ててかないでくださいね、もう。だって、日本語で言ってますけど、もうあそこにいるね、おじいちゃんたちがね、あのー、よくやったって言ってくれましたけど、もう本当汚い、汚すぎるじゃないですかね、これ。あー。はあ、まあちょっとね、まあ私の力はひ、ちょっとしか、あのー、ちょっとしかね、掃除できませんけれども、まあいっこでもにこでもね、ちょっとでもゴミを少なくして帰ろうかなと思います。Ya benim yapabileceğim yani çok az bir şey ama bir iki. Ah! Çamur! <laughs> Çamur, çamuruymuş burası. Bir iki olsa bile bir temizleyip, ya biri burada bir şey yaktı mı acaba? Bir şey yakmış olabilir mi? Bilmiyorum. Bu şişeler, camlar. Au! Çamurya girince bayağı kötü oldu. Böyle böyle bunlar. Ah, çok üzülüyorum. Ya benim bir de izle, yani izleyen biri, aa, ben de dikkat ederim dese ben çok mutlu olurum. Ya da hatta ya bir iki çöp alıp da e, çöp kutusuna atıp giderseniz deniz daha temiz olur diye düşünüyorum. Ya lütfen doğada çöp atmamaya dikkat edelim. Lütfen.
Ah, çok üzülüyorum. Ee, şimdi pardon, çok güneş vuruyor buraya. Ee, pardon. Ee, çok güneş vurduğu için yorumlarınız e, çok okuyamıyorum. Çok parlak. Ee, biraz gölgeye geçeyim. E, çöp atayım. Orada okumaya çalışmak istiyorum. Ee, ben şu kadarını çöp şimdi çöpe atabilirim şimdi. Çöp kutusu nerede bir yürüyerek e, bakacağım. Şöyle bir yapabileceğim kadar koyalım. Şöyle. Ya gerçekten kamyon lazım bana. Üş, şöyle. Bir tane daha taşıyabilirim herhalde. Şöyle. Buradan da bir tane alalım. Allah'ım ya. Çok üzücü. Ee, ne tarafa doğru gitsem? Çöp kutusu nerede? Bu tarafa gideyim. Ah. Şöyle. Yorumlarınız. Ay kusura bakmayın okuyamıyorum ama. Ah, çok insan gelince çok çöp da oluyor. Bakar mısınız? Aa düştü. Şöyle. Böyle. Bırakıp gidiyorlar. Aa, herhalde arabadan. Şöyle. Bu da bira içmiş. Bira bira. Bak bira, hepsi bira şişesi. Şöyle. Ben de bunlar alıp at, atacağım ben. Ya belki de şov yapıyor gibi. Yani düşünebilirsiniz ama ama bir, biri iki tane olsa biri temizleyelim. Yapabileceğim çok büyük bir şey olmuyor ama. Çöp kutusu nerede? Çöp kutusu. Aşağıda gördüm ama. Hah, var var var. Buraya atacağım. Ya keşke benim kopya on tane olsaydı. Ay, buraya at, atıyorum. Ay, attım. Ay. Ah, bir şimdi bir gölgeye gidip siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Çok sıcak. Ee, bir bakayım. Şöyle. Bir de bu arada bur buralarda tavuk var. <laughs> Tavuk geziyor. Bu tavuğun poposu orada. <laughs> Tavuklar var burada. Çok tatlı. Ee, teşekkür ederim. Ay.
Ee, in, insanın biz temiz Türkler olarak da çok üzülüyoruz. Çevre eskiden bu kadar çöp yoktu. Milyonlarca göç aldıktan sonra bu hale geldik. Öyle miydi? Ya çok üzücü. Üzücü gerçekten. Yani ben de daha temiz Türkiye istiyorum. Aa, köpek var. Ya, ya do- doğada böyle e, güzel bir nefes almak istiyorsanız doğayı temizlemeyi öğrenmemiz lazım. Ay çok tatlı. <laughs> Ah. Ya benim yaptığım çok küçük bir şey ama böyle çöpe e, çöp konusunda dikkat en, eden insanlar artsın istiyorum. Çok istiyorum. E, bugünkü bakın bakın burada. Bugünkü e, pardon pardon. E, bugünkü canlı yayına e, katıldığınız için çok te- teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.